Tarihin en beklenmedik düşmanı. Tüylü ve çok sayıda. Napolyon'un kabusu tavşanlarla tanışın. Hani şu meşhur Napolyon var ya, Avrupa'yı dize getiren adam. İşte o Napolyon bir gün arkadaşlarıyla ava gitmeye karar veriyor. Amaçları biraz eğlenmek, stres atmak. Bu yüzden de yüzlerce binlerce tavşanı yakalatıp avlanacakları alana salıyorlar. Fakat kimsenin beklemediği bir şey oluyor. Tavşanlar o ürkek hallerinden çıkıp Napolyon ve arkadaşlarına doğru koşmaya başlıyorlar. İlk başta komik bir durum gibi görünse de tavşanların sayısı fazla olunca işler değişiyor. Tavşanlar Napolyon'un ayaklarına dolanıyor, elbiselerine tırmanmaya çalışıyor. Koskoca Napolyon ve yanındakiler ne yapacaklarını şaşırıyorlar. O kadar çok tavşan var ki geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Hatta denilene göre Napolyon paniklemiş bir şekilde arabasına binip oradan uzaklaşıyor. Avrupa haritasını değiştiren Napolyon bile bazen doğanın minik ama kalabalık gücü karşısında geri adım atmak zorunda kalabiliyor.